Cem kablo atıyorum kardeşim, tut, eve çanak anten çekiyoruz.
Abi ne çanak anteni, daha evin içine giremiyoruz. Gözünü seveyim ya.
Abi evin içine de gireceğiz. Ben baltayla kıracağım kapıyı.
Abi atla oradan. Atla yiyorsa.
Hop.
<laughs>
<laughs> Atladım abi. Gözünü seveyim. Senin gözler ne öyle ya?
Ne olmuş abi? Seninkiler de çakır çakır bakıyor.
Abi içine Herobrine kaçmış senin.
Abi yerim bak burada.
<laughs> Evet abi şimdi bizim kanolalar büyüdü Cem.
Aynen abi, kanollar çıktı. Sen buraya biçer döveri güzel bir şekilde park etmişsin.
Abi artık düzenli çalışıyoruz. Gözünü seveyim.
Abi düzenli çalışıyoruz diyorsun. Tekerler çamur bak.
Ya o kadar olacak diyorum ben sana bak her zaman. Biz defileye çıkmıyoruz. Farming Simulator'da biz birer işçiyiz.
Aynen abi, değil mi? O kadar da şeye gerek yok yani.
Aynen ya. Bu kadar şey yapmayın kardeşim. Bu arada yakıt tankerini patlatırım bak, üzerime gelmeyin.
Aa, abi patlatma bak. Burada ben de varım. Benim canıma şey yapma bari.
<laughs> Abi yakıt tankerimiz de var burada, çok güzel. Hop. Evet, e, Cem'cim sen orayı topluyorsun güzel bir şekilde.
Aynen ben toplamaya başladım abi de şey soracaktım. Yakıt tankeri dedim. Biz geçen sezonda hiç yakıt doldurduk mu abi?
Hiç doldurmadık zaten, gitmiyor abi. Yani çok fazla yakmıyor bunlar.
Aynen abi, bak bunlar böyle.
Artı ben bunlara L P G taktırdım. Niye bize yakıt tankeri veriyorlar ki abi?
Abi L P G'yi de yani iki üç kuruş kısacağım diye bizi patlatacaksın burada.
Abi gözünü seveyim yani. Az yakıyor diye onu yaptık yani.
Abi az yakıyor az yakıyor. Şurada bir kıvılcım olsun, arkadaki tüp patlasın değil mi abi?
Cem bak intihar saldırısı yaparım sana. Beni, <laughs> beni uyuz etme.
<laughs> Ya, abi gözünü seveyim.
<laughs> Evet, e, Cem'cim sen çalış abi. Ben biraz tarlayı gezeceğim ya. Tarlayı değil, haritayı gezeceğim.
Abi gez sen haritayı, sonra gel işi sana kitleyeceğim, sonra da ben gezeceğim abi.
Aynen abi, biz hiç arkadaşlara göstermedik bu haritayı.
Aynen, bari bu bölümde biraz gezelim. Hani birimiz gezsin birimiz çalışsın bari.
Şöyle bir aynen abi, şöyle bir dolanalım bakalım neler var. Oo abi mağaza var burada bak, bizim hemen yakınımızda.
Ne mağazası abi? Giyim mağazası falan mı?
Gözünü seveyim, ne mağazası olacak? Traktör mağazası ya.
<laughs> Abi mağaza deyince ne bileyim ben de yani.
<laughs> Yok abi ileride şey var, bar var. Böyle akacağız seninle falan.
<laughs> Diskolar falan.
Aynen. Evet şöyle bir dönelim bakalım. Hatta şöyle bir bakacağım arkadaşlar. Hmm, tren istasyonu. Tren istasyonuna bir gidelim bakalım. Biz tren merkezine satalım bence abi.
Abi biz hop bu doldu bu arada. Ç- Çabuk doluyormuş cidden ya.
Aynen aynen, çabuk doluyor işte. Ben sana dedim ki güzel bir para vuralım. Ondan sonra değiştirelim ya.
Yalnız topluyoruz biz şu an arkadaşlar.
Aynen.
Yani tam manasıyla depoları fullledikten sonra satışa geçeceğiz.
Aynen.
Hatta bir bölüm satış yaparız seninle Cem.
Aynen abi. Satış olayına gireriz. Özellikle şeyi denk getirebilirsek. Geçen bölümde dedim ya, e, yüksek fiyat alıyorlar bazen.
Hı hı.
E, Ona denk getirebilirsek çok güzel olur abi.
Abi farming piyasasını takip edeceğiz işte ona göre.
Aynen, piyasayı takip edelim. Şu rakip tarlaları falan hep geçelim.
E kesinlikle kardeşim, onlar zaten bizle yarışamaz ki ya Cem.
Aynen, biz burada iki tane profesyonel şeyiz abi sonuçta.
Aynen ya, biz farming prolarıyız. Evet. <laughs> Cem, bir tane tren istasyonu keşfettim abi.
E, abi keşfettin de şey mi bu ağaç falan koyduğumuz trenler mi?
Hayır hayır, onlar değil abi. Normal hani şeyleri sattığımız trenler.
Neleri sattığımız tohu şeyleri.
Ya buğdayları falan satıyoruz ya.
Aynen aynen.
Onlardan biri kardeşim.
Abi ağaç dedim de bak şimdi ağaç olayına girecek miyiz biz?
Ağaç olayına tabii ki gireceğiz ama onun da şeyi var abi.
Değil mi? Ona şey almak gerekiyordu.
Aynen. Ürünlerin fiyatları diyor abi.
Ürünlerin fiyatları. Bizde ne kadar para var?
Yardım hattı. Yok, yardım hattından baktım da orada bilgilendirme falan var ya.
Abi bizde ne kadar para var? Sen onu bunu bırak.
Abi otuz bir bin dokuz yüz altmış iki euromuz var.
İyi abi.
Oo Cem, çok güzel bir yer keşfettim abi.
Abi neresi? Dur in arabadan geliyorum bak merak ettim.
Tamam abi, senle beraber girelim. Burada böyle toplar falan var. Ne iş lan?
Dur abi indin mi arabadan sen?
İndim abi, gelebilirsin.
Geldim.
Görüyor musun abi, adamlar sanatsal çalışma yapmışlar.
Oo.
Şşt, yavrum ne haber, nasılsın?
<laughs> Abi gözünü seveyim. Bu sefer aynı insanı görebildik galiba.
<laughs> Aynen. <laughs>
Abi ne yapıyor? Ben bunu takip edeceğim bak.
Ya gelsene gözünü seveyim. Burada bir sanat çalışması var ya.
Yok abi. Abi takip edeceğim ben. Neyse geliyorum.
S-
Vay heykele bak abi.
Abi görüyor musun sanat çalışması ya.
Vay be. Bu ne? Bu hangi hayvan abi?
Abi bu geyik değil mi ya?
Abi böyle geyik mi olur? Gözünü seveyim.
Niye abi? Kareli kareli böyle.
Aynen.
Tuhaf. Evet, burası National Park mı ya? Ulusal Park mı abi burası?
Abi bilmiyorum da burası cidden şekilmiş bak ya.
Aynen böyle sular mular böyle. Bak o mis gibi. Yıkanıyorum Cem.
Abi nerede yıkanıyorsun?
Oo bak mis gibi, gel bak tam karşındayım.
Dur <laughs> abi gözünü seveyim.
Oo foşur foşur abi, ne güzel.
Dur ben de geleyim abi yanına.
<laughs> Biz bugün işi astık ya.
Yok abi ben işçiye kilitledim.
<laughs> Çalışıyor mu abi?
Abi çalışıyor ya, çalışmaz mı?
Acaba biz odunları buraya atsak şey olur mu ya? Lan neyse tamam.
<laughs> Abi <laughs> hayır ben şurası anladım.
<laughs> Neresi?
Burası anladım.
Çeşmeye mi?
Aynen.
<laughs> Evet Cem'cim gelsene bir bakalım ya.
Dur geliyorum abi, koşmaya çalışıyorum.
Burada ne iş abi? Amerikanya hükümetinin belediye başkanlığı mı var?
Neresi abi? Şu
Mıhtarlık mı abi burası? Mıhtar.
abi olabilir bak. Buralar çok değişik yerler ya.
<laughs> Evet ben Amerikanya tarlasını daha çok beğendim ya. Haritasını daha doğrusu.
Aynen harita daha güzel bence de. Diğerinden çok daha güzel hatta ya.
Kesinlikle abi.
En azından biraz uğraşmışlar abi.
Evet abi. No parking on pavement.
Abi ne diyor? Park etmeyin. Çıkışa park yasak mı diyor.
Aynen abi. Park edersiniz kafanızı gözünüzü patlatırım diyor abi.
Aynen biliyorsun abi Amerika'da herkes de böyle köylerde pompalı tüfek oluyor.
Burası aynen Texas olmasın abi burası.
<laughs> Aynen abi.
<laughs> Kovboylar falan çıkıyormuş. Bak görüyor musun? Buraya da yumurtaları satıyoruz Cem.
Oh be abi tamam. Yumurta olayına da girelim. Geçen yumurta.
Yumurta değil o yumurta. <laughs> Aynen.
Geçen sezon hep soruyordum sana bunları ne yapayım diye.
Aynen abi. Oo burada banka mı var ne iş?
Abi banka varsa bir kredi çekelim istersen sen de.
E, çektik ya abi daha bize günahını vermez bu adamlar.
Vermiyorlar mı öyle?
Aynen. Hop. Borç al diyorum yok abi. Sen alabiliyor musun?
Neyse abi.
Sen de alamıyorsun değil mi?
Dur bakalım. Yok abi borç al da kapalı. Geri öde de kapalı.
Hepsi kapalı abi. Geri de istemiyorlar parayı.
<laughs> Aynen.
Ne güzel.
Yok abi bana sen işçisin dediler şey yapmadılar ya.
<laughs> Vay kardeşim.
Oo abi bir dakika neredesin sen? Buradan çıkılıyor bak yukarı.
Nereye abi? Ben tarlaya kaçtım ben abi.
Gel gel abi balkon var.
Dur bakayım.
Tarlaya mı kaçtın abi? Buraya gelseydin ya.
Dur dur abi.
Burada güzel bir yer bu.
Şeyle gireceğim içeri.
<laughs> Neyle gireceksin abi? Abi bug'a girdim hop nerede?
Hop.
Heh.
Abi çok deli fırtına var dışarıda yalnız ha Cem.
Abi dışarıda derken.
Biz Herobrine falan dedik harbiden. Taklaya geleceğiz Cem.
Abi dur şuradan bakayım burada gizli yerler mi var acaba ya?
Neredesin abi sen?
Ya çok da gizli bir yer değildi abi. Böyle yukarı merdivenlerden çıkınca. O bıraktığın yerdeyim en son.
En son bıraktığın yerdeyim.
<laughs>
Evet şöyle bir gidelim.
Abi gözün seveyim nerelere geldim ya.
Dur göreceğim seni şimdi.
Abi hiç öyle görmelik bir yerde değildi. Niye çağırdıysam <laughs> seni.
<laughs> Neresiymiş abi? Hani?
Abi gel bak gel.
Evet geldim abi. Çekil lan sarı kafa.
<laughs> İn abi oradan bak buradan çıkılıyor.
<laughs> Evet. Tamam. Ee, ne yapacağız abi biz burada?
Bur, bur, bu abi işte buradan çıkılması çok...
Ya bunun için mi çağırdın abi beni?
<laughs> Aynen.
Allah aşkına çöplere bak. Bunlar ne kadar pis e, insanlar ya. Şuraya bak.
Harbiden buraya çöp mü atılır ya? Terbiyesiz adamlar.
Bir de burası banka değil mi yani?
Abi banka değil mi burası?
Aynen.
Al işte yani.
Ondan sonra yok beş bin borcunuz var. Yok on bin borcunuz var.
Önce sen balkondaki çöpü temizle yani.
Aynen ya. Gel otur abi traktörün sağ üst tekerinin üstüne.
Yok abi ben direkt tarlaya uçtum ya.
Tarlaya mı uçtun? Neyse ben de bunu zaten sıfırlarım abi.
Ne oldu? Bizim şey dolmuş yine. Ben geleyim ona boşaltayım abi.
Aynen aynen. Sen bunu bir hallet abi. Ben de ufaktan ekmeğe başlayayım artık değil mi Cem?
Aynen yine aldık birazına ekme olayına girişebilirsin abi.
Aynen.
Şöyle bir devam edelim.
Hop çarptım buraya.
Evet, e, niye o hızlı doluyor biliyor musun? Çünkü biz spreyledik abi.
Abi spreyledik değil mi? Bir de öyle bir olay var bak.
Aynen aynen.
Hasat da güzel geliyor.
Hasat da gayet güzel geliyor. Kanola olayımızı da biriktirelim. Güzel bir satış yapacağız artık seninle birlikte.
Aynen bunları bir satalım, parayı vuralım abi.
Aynen abi. Açıl susam açıl kardeşim. Hadi.
Sonra farklı olaylara da gireceğiz bakalım.
Yapacağız abi. Bir şeyler yapacağız ya. Dur bakalım.
Abi bizim römork galiba dolacak birazdan. Ben onu götürür şeye boşaltırım.
Bak buraları almamışsın hiç Cem.
Nereye? Ben işçiye verdim abi.
Maaşına zam, işine son vereceğim Cem.
Ha oraları aynen, orası benim suçum abi, kusura bakma.
Neyse. <laughs> Neyse toparlayayım ya. Sıkıntı yok.
Bakayım bu ne kadar doldu. Abi yüzde doksan sekiz doldu, ben bunu gidip şey yapıyorum.
Tamam abi sen onu yapıştır. Abi ne iş buralar? Ha çıkmamış değil mi daha?
Orayı biraz geç şey yapmıştık ya abi.
Aynen aynen doğru diyorsun. Neyse bekleriz ya, sıkıntı yok. Şöyle bir ekelim.
Hop.
Biz yine kanola ekiyoruz.
Aynen kanola.
Kanoladan biraz parayı vuralım. Çünkü baya güzel e, para getiriyor kanola.
Aynen hem de masrafsız iş abi, mis gibi.
Aynen. Şöyle yukarı doğru kaldır abi. Evet işte bu.
Öyle siyah siyah.
Evet kara üzüme benziyor aynı. Hop.
Abi dur şunu şurada bırakalım.
Ver gözü. Evet abi. Çalışıyor muyuz Cem?
Abi dur gözünü seveyim, yeni boşalttım şeye geliyorum.
Oho çok yatıyorsun be kardeşim. Olmuyor bak be.
Abi ne yatıyorsun ya? Bırak bu işleri.
<laughs> Evet. Çalışalım abi. Evimizi geçindirmemiz lazım. Bu arada harbiden traktör leş gibi oldu Cem.
Abi biçer döverin de tekerler gitti biraz ama bakalım.
Önümü göremiyorum. Sen tekerden bahsediyorsun. Benim camlar kapandı.
Aa, camlar mı kapandı? O kadar diyorsun.
Aynen. O kadar leş gibi oldu abi.
E onunla da çok gerçi şey bir tarla ektik değil mi onunla biz?
Aynen.
Çalıştık yine baya.
Tabii canım bir tarla ektik. Şöyle kaldır şunu. Evet ufaktan ufaktan saman yığınına da girişeceğiz.
Aynen abi. Oo, bir dakika.
Evet devam ediyoruz Cem'cim.
Aynen abi ben de çalışmaya devam ediyorum. Biçer döverdeyim. Şöyle senin önünü biraz açayım da rahat rahat ek.
Aynen ya. Güzel bir şekilde ekim olayına girelim Cem'cim. Hop.
Sen yine kanola ekiyordun değil mi abi?
Aynen aynen. Tekrar bir kanola şeyi yapacağız. Hasadı yapacağız. Bakalım ya. Ondan sonra depoyu belki boşaltırız. Çünkü paramız da bayağı az.
Aynen para biraz sıkıntı ya.
Aslında biz bir önceki şeyden paralarımızı buraya aktarabiliyormuşuz da ben sıfırdan başlamak istedim ya.
Abi yok ya, ama hani o parayı aktarsaydık zaten direkt her şeyi alırdık, kısa sürerdi yani.
Aynen, o da zaten bizim istemeyeceğimiz bir şey.
Aynen, o yüzden biz uzatalım abi, sıfırdan başlayalım. Zaten kazanırız ya.
Aynen. Aynen abi, tekrardan olaya girelim Cem. Evet, şöyle bir devam edelim bakalım.
Ekiyor musun abi?
Abi ben ekiyorum, sen toparlıyor musun?
Toparlıyorum abi. Mis gibi çalışıyorum yani, burada sıkıntı yok.
Sıkıntı yok. Aynen.
Ama ha- hasat cidden hasat cidden güzel geliyor abi.
Evet bak, iki kişi güzel çalışıyoruz. Değil mi? Yani az bir şeyde hemen şey doluyor yani.
Aynen.
Biçer döver.
Bu arada şu uç taraflar çıkmadı hala bak. Onlar benim sinirimi bozdu ama.
Abi zamanı düşürdüm ya ben.
Gerçi hızlandırırsan da bunlar çürüyebilir değil mi?
Aynen.
Neyse onları sonra halle- hallederiz ya.
Aynen ya, onları hallederiz. Sıkıntı yok. Ya bir onlar kalsın yani Cemcim.
Aynen.
Biz büyük tarlalarda ne yapacağız bilmiyorum yani.
Abi hiç sorma ya. O on sekiz numaralı numara <laughs> yine konuşamadım ben.
<laughs>
Numaralı tarla abi. Yani
on sekiz numaralı tarla.
şey <laughs> aynen korku filmi adı gibi.
Yakında sinemalarda. <laughs> Aynen, korku filmi gibi. Abi hepsini alacağız ya. Yani bayağı bir işçi tutacağız gibi geliyor bana.
E tutalım da şimdi o işçiler de biliyorsun durumu.
Ya olsun abi, ne yapalım artık. Yani büyük tarla kardeşim. Deli para kaldıracağız oradan.
Bu arada yine doldu bu abi.
Doldu mu?
Aynen ben gidip bunu hallediyorum.
Ya bize güzel bir biçer döver lazım. Şöyle en büyüğünden abi.
Ya deposu biraz büyük olsun.
Aynen, deposu büyük olsun abi. Hatta biz en büyük kesiciyi aldık gerçi de.
Aynen en büyüğü buydu değil mi?
Aynen. Cem düşünsene abi, devasa bir e, biçer döverler ordusu kuruyoruz.
Aynen.
Düşünsene. Öyle bir olay.
Abi on beş tane biçer döver alalım. En büyük kesiciden de takalım önlerine. Yan yana koyup işçilere verelim abi.
Değil mi? <laughs> Süper olur ya.
Vallahi bak güzel fikir aslında. Yani bu tarlalarda lazım öyle bir şey.
E, Yapacağız zaten yani bu bizim çalışma şeyimiz olacak. on tane işçi de abi, bir tane bizde.
Aynen.
Yani öyle olması lazım. Öteki türlü tek başına onu hasat edeceksin, bilmem ne yapacaksın.
O iş sıkıntı abi.
Yığınla iş yani. Aynen, sıkıntı. O yüzden tutabildiğimiz kadar işçi tutacağız yani.
Hop şuradan dönüyorum ben.
Dön kardeşim. Evet, ben de burayı bitirdim.
Of. Dur bir dakika.
Abi nasıl çalışıyoruz be?
Abi vallahi bak geçen sezon biz boş boş oturuyormuşuz ya.
Değil mi? Şimdi deli çalışıyoruz.
Onda da son zamanlarda böyle onun da son zamanlarında çalışmaya başlamıştık güzel bir şekilde.
İşte ikinci sezonda tam böyle pro bir şekilde giriyoruz Cem.
Aynen bak güzel bir yandan muhabbet bir yandan iş.
Evet, çok da güzel ilerliyoruz abi.
Ya bir an önce bizim parayı vurup şekil cihazlara geçmemiz lazım. Şekil cihazlara geçmemiz lazım.
<laughs> Aynen abi. Bir de diğer diğer işlere falan da başlamamız lazım.
Şekil cihazlara abi.
İşte koyun olsun, şey olsun.
Aynen. Aynen. E başlayacağız, sıfırdan başladık işte abi.
Şu an ne kadar paramız vardı bizim?
Abi otuz bir bin sekiz yüz dokuz euromuz var.
İyi abi, tamam, fena değil yine.
Aynen. Sen de tarlayı aldın değil mi abi? E, bayağı bir toparlamışsın ya.
Abi aynen yani yarısından e, aynen yarısından çoğu bitmiş ya.
Evet abi ben biraz ilaçlama yapacağım ya. Canım sıkıldı bunda. Kitledim işçiyi abi.
Abi sen de canın sıkıldıkça böyle iş değiştiriyorsun, şey yapıyorsun.
Aynen abi, iş değiştirelim biraz. Ben bührerimi özledim ya. Evet gel bakayım bührer.
Abi o zaman ben de şöyle yapayım. Bunu işçiye kilitleyeyim ben. Senin işçiye verdiğin şeyi de ben alayım abi.
Kitle abi. Tamam abi biraz değişiklik olsun değil mi?
Aynen aynen.
Evet ver gazı abi. Islat. Çok güzel.
Bu çalışıyor mu?
Evet abi. Burayı ben güzel bir şekilde ilaçlamaya koyuldum.
Tamamdır. Ben de dikmeye, ekmeye şey yapıyorum abi.
Tamam abi çok güzel.
<clears throat> Bak sen bunu işçiye vermiştin de o giderdi oradaki daha çıkmamış kanolaları alırdı abi.
Kesinlikle ya. O taklacı var ya.
Onu yapardı yani, ben çok iyi biliyorum.
Hiç acımazdı bile değil mi Cem?
Aynen. Terbiyesiz herif ya.
Terbiyesiz ya. Lan biz burada bu kadar emek vermişiz. Yazık günah ya.
Hayır az da değil yani.
Yazık günah. Nimet bu ya. Hiç umurunda bile değil ya adamın.
Saygısız adam ya.
Evet şöyle bir <laughs> adamı da var ya ne yaptık ya. Yani bütün sinirimizi adamdan çıkartıyoruz Cem. Stresimizi falan.
E abi hak ediyorlar şimdi, öyle diyorsun da sen.
Aynen abi hak ediyorlar tabii ya.
Biz neler gördük ya bu işçilerden.
Çalışın ulan adamı hasta etmeyin. <laughs> Burada ayar veriyoruz abi. Çalış lan falan.
Aynen. Ya geçen sezonda abi küçük biçer dövere koyunca böyle milim milim gidiyordu, hatırlıyor musun onu?
Aynen ya.
Yani o bence bak falan da değildi. O tamamen işçinin şeyiydi yani.
Değil mi? Yani bak yine işçiye şeyi verdik abi.
<laughs> Aynen.
O işçinin ismi neydi? John muydu? Max miydi? Neydi? Max Payne miydi?
Abi bilmiyorum, bak bu kayıtlardan bulalım.
Max Payne'i tarlada işçi diye çalıştırırız oğlum biz.
<laughs>
Değil mi? <laughs> Max Payne geliyormuş abi işsiz kaldık be falan. Bize be iş.
Abi aman diyeyim bak gelmesin.
Sonra o meşhur uçma hareketiyle abi. Biçer döverden bir atlıyor <laughs> aynen.
Kafana sıkar iki tane.
Yavaş çekimle falan. Ondan sonra ilaçlama şey bührenin üstüne zıplıyor. Oradan sana doğru bir çakıyor abi. Bak bana
Niye bana çıkıyor abi? <laughs> Ben onu anlayamadım.
<laughs> abi gözünü seveyim ya, şimdi bana mı gelsin çaksın yani adam.
E niye bana çıkıyor abi? Sana çaksın.
Oradan sana hem de bullet time'la gönderiyor abi mermiyi.
Ya bırak abi ya. Yine
Sen daha pompalıyı çekmeden abi böyle traktörün yanında.
yine ölen ben oldum yani.
<laughs> Traktörün yanında böyle pompalıyı çekmeden adam saldırıyor abi. Evet bak yine bırak.
Abi bırak bu işleri ya.
Dolmuş mu abi? Getireyim.
Yine, yine bıraktı diyor ya. <laughs> Burada abi iş çalışmak için gidiyorum ben.
<laughs> Aynen.
Keyfimden mi indim orada?
Abi getiriyorum. Dur bakayım. Getiriyorum kardeşim.
Getir abi öyle gel dümdüz.
Kanola hasadımız güzel. Aynen geldim.
Dümdüz gel abi dur orada.
Durdum abi. Vay bak bak şimdi asortik hareketler yapacak Cem.
Aynen abi sana asort.
Adamı, adamı görüyor musun ya? Ama bu sefer alamayacaksın Cem.
Yok yok alacağım abi. Sıkıntı yok. Biraz şöyle geleyim de.
Abi nasıl bir dönüş? Bak bak adamı görüyor musun?
Çok böyle
Yani biçer döverle geliyor.
hadi tamam.
Abi adam manyak çalışıyor ya.
Ya işte abi biliyorsun yani bizde şekil bu.
Vallahi harbiden bak güzel bir yöntem buldun ha. Ben böyle iki saat römorku yok e, dibine yanaştıracağım.
<laughs> Aynen.
Yok şeye çarptık. Yok işte sağa kırıyorum sola dönüyor.
<laughs> Abi ama ben bunu ne zamandan beri yapıyorum?
Ulan
Hiç izlememişsin demek ki ya.
abi demek ki izlememişim yani.
Yani abi.
Benim hatam yani Cem, özür diliyorum.
Aynen tamamen senin hatandır yani. Yoksa ben şey değilim burada.
Aynen abi. Şimdi ben bu kanolayı da boşaltacağım abi.
Bunun yüzde doksan sekizi doldu değil mi?
Aynen.
Aynen bak oran öyle gidiyor demek ki.
Evet iki tane attığın zaman yüzde doksan sekiz oluyor bu.
Aynen.
Yani küçük römorkta. Diğeri tabii ki doldur doldur bitmiyor abi.
Aynen diğerinden de lazım ya. Bir sürü şey lazım abi. Ne yapacağız? Ne ara alacağız?
Abi alacağız alacağız. Sıkıntı yok ya. Toparlayacağız hepsini.
Aynen. Valla yine güzel iş çıkardık abi.
Aynen abi. Çok da güzel bir olaya girdik bakalım Cem. İlerleyen bölümlerde bizleri neler bekleyecek hep beraber göreceğiz. Bu arada ben şu kanolaya bir bakayım ne kadar varmış elimizde. Evet.
Aynen bir bak abi sen.
Buğdayımız abi kırk dokuz bin sekiz yüz elli dört litre, arpa on yedi bin dört yüz otuz altı litre, kanola otuz üç bin otuz yedi litre, mısır da abi on altı bin dört yüz dört.
İyi güzel abi fena değil.
Aynen fena değil. Mısırımız biraz azmış. Artık mısır olayını daha sonrasında gireceğiz arkadaşlar. Evet şimdilik bizden bu kadar.
Aynen.
Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.